Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yine birinci kademe sporda öğrenme ve öğretme ikinci üniteyle karşınızdayız. Yine her zamanki gibi sürekli tekrarlıyoruz. Üzerini renklendirdiğimiz yerlerle sınavda çıkmış soruları, benzer soruları ve çıkabilecek soruları sizlerle paylaşıyoruz. Bu bölümde sporcuların beceri öğrenim alanları, işte motor gelişimi nedir, kapalı beceri nedir, açık beceri nedir, seri beceriler nelerdir olarak, yani bir sporcunun, bir çocuğun genel olarak kas gelişiminden motor gelişimine kadarki bölümleri inceleyeceğiz sizlerle beraber. Beceri öğrenim alanı. İnsan hareketlerini optimum düzeyde ortaya koyabilme yeteneğini çeşitli bilim alanları inceler. Bunların içinde spor bilimleriyle yakından ilgili olan ise motor davranışlardır. Bu davranışlar motor öğrenme, motor gelişim ve motor kontrol başlıkları altında incelenmektedir. Ülkemizde net anlaşılabilmesi açısından motor öğrenme alanına beceri öğrenimi, motor gelişimi alanına da psikomotor gelişimi denmektedir. Bu bölümleri kısaca açıklayacak olursak şöyle bir bakalım. Evet. Şunu şuraya alırsak, evet, şimdi düzeldi. Beceri öğrenimi, motor öğrenme, alıştırma ve deneyim sonucu harekette meydana gelen değişiklikleri ve hareketlerin ne şekilde öğrenildiğini inceler. Motor gelişim, psikomotor gelişim, hareketlerin nasıl ve neden çocukluk döneminde geliştiğini, yaşla gerilediği alanları inceler. Motor kontrol, hareketlerin nasıl kontrol edildiğini, merkezi sistemin kas ve eklem hareketlerini nasıl organize ettiğini, edildiğini inceler değerli arkadaşlar. Yine bunlar sınav sorusu olarak karşımıza gelir. Öğrenme performans ilişkisi. Bireyin alıştırma ve deneyim sonucu motor becerilerini uygulama yeterliliğindeki kalıcı davranış şekline öğrenme denir. Öğrenilen hareket kalıcıdır. Öğrenme bir sürece dayalıdır. Pratik yapmayla gelişir. Performans beceriyi uygulama şeklidir. Yapılan performans beceri eylemidir. Yapılan hareket kalıcı olmasa da deneyimlemeden dolayı beceri kazandırılır. Beceri sınıflaması. Bir amaca yönelik olarak yapılan ve öğrenilmesi gereken istemli davranış veya göreve motor beceri denir. Bir hareketin beceri olarak algılanabilmesi için ulaşılması gereken bir hedef ya da hareketi yapmanın bir amacı olmalıdır.
Motor beceriyi refleksten ayıran özellik ise istemli yapılan hareket olmasıdır. Refleks ise daha hızlı ancak istemli değildir. Motor becerilerini sınıflamak amacıyla tek boyutu ve çok boyutlu olmak üzere iki kolda inceleyebiliriz. Tek boyutlu sınıflama. Tek boyutlu sınıflama temelde bir özelliğe bağlı olarak motor becerilerini tanımlamasını içerir. Alt başlıklarda incelemek gerekirse kullanılan kas büyüklüğüne göre, hareketin başlama ve bitiş niteliğine göre, çevrenin tahmin edilebilirlik düzeyine göre, motor ve bilişsel öğelerin dönemine göre olmak üzere dört şekilde sınıflandırabiliriz. Kas büyüklüğüne göre büyük kas kitlesi, kaba kas, vücudun büyük kas kitleleri kullanılarak yapılan ve başarılı uygulama için hareketin kesinliği çok önemlidir. Nedir bunlar? Her zaman işte doğal olarak yaptığımız yürüme, koşma, zıplama ve atlama gibi. Küçük kas kitlesi ince olarak ifade edilir. Vücudun küçük kaslarıyla, el göz koordinasyonuyla yüksek derecede kesinlik gerektiren hareketlerdir. Bunlar resim yapma, yazı yazma, dikiş, nakış olarak ifade edilir. Değerli arkadaşlar, yine bunlar sınav sorusu olarak karşınıza geçer bu tanımlar. Çevrenin tahmin edilebilirlik düzeyine göre açık beceri, yapılan eylem sırasında çevre şartları değişkendir ve tahmin edilemez. Kaleci için penaltı atışı, sık ağaçlık orman koşusu gibi. Yani burada ne? İşte futbolcu topa nasıl ne şekilde vuracağını kaleci bilemez veya ormanlık alanda karşımıza ne çıkacağını, ne şekilde çıkacağını bilememek gibi. Kapalı beceri. Yapılan eylem sırasında çevresel şartlar sabittir ve tahmin edilebilir. Dart atışı, havuzda yüzme, daktilo kullanımı gibi. Neden daktilo kullanımı? Daktiloda yazı yazarken hangi tuşa, hangi harfe basacağımızı biliyoruz. Dart atışında nereye atacağımızı biliyoruz. Yüzme havuzunda nasıl, ne şekilde yüzüleceğini en azından iyi kötü biliyoruz. Hareketin başlama ve bitiş niteliğine göre kesik beceri, başı sonu belli olan hareketlerdir. Top atma, topa vurma. Seri beceriler birçok kesik hareketin bir araya gelmesiyle oluşan karmaşık hareketler topluluğuna denir. Buna en iyi örnek vites değiştirme olarak verilmiş. Devamlı beceri, başı sonu belli olmayan ve dakikalarca devam edebilen hareketlerdir. Bisiklete binme, yüzme.
Motor ve bilişsel öğelerin önemine göre motor beceriler başarıyı belirleyen temel hareket kalitesinin kendisidir. Yüksekten atlama, ağırlık kaldırma, hareketin nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili olarak ifade edilir. Zihinsel beceri, başarıyı belirleyen hangi hareketin yapıldığıdır. Satranç oynamak antrenörlük olarak ifade edilir. Düzenleyici şartlar. Bir beceriyi başarılı bir şekilde gerçekleştirmek için hareket özelliklerini tanımlayan çevresel faktörleri tanımlar. Çevre şartları, çevre sabit midir, değişken midir? Yoksa işte denemeler arası tepkilerde değişiklik var mı olarak ifade edilir. Hareket gereklilikleri, vücut hareketlerine ve nesne manipülasyonuna göre beceri yapabilmek için hareketteki gereklilikleri tanımlar. Vücut hareketleri uygulayıcının mekan değiştirmesi gerekiyor mu? Nesne manipülasyonu uygulayıcının bir cismi manipüle etmesi gerekiyor mu? Çok boyutlu sınıflama. Tek boyutlu sınıflamasının getirdiği sınırlılıktan doğan çok boyutlu sınıflama önerilmiştir. Motor becerilerini çevresel şartlardan, zorluktan ve kullanılan malzemeden nasıl etkilendiğini daha iyi bir şekilde ifade etmede kullanılır. Boyutlardan biri düzenleyici şartlardır, diğeri ise hareket gereklilikleri olarak ifade edilir. Karar vermeyi etkileyen faktörler. Motor becerilerin öğrenilmesi kasların istenen biçimde zamanda ve sürede kasılmasını gerektiren karmaşık bir süreçten oluşur. Bu açıdan bakıldığında bir hareketin beceri haline dönüşmesi zaman almaktadır ve uzun bir süreç olarak ifade edilir. Algı karar vermenin bir parçasıdır. Algı bilgi anlam yükleme şeklidir. Karar vermenin en önemli unsurudur. Reaksiyon zamanı. Uyarı verilmesi ile tepki arasındaki zamana reaksiyon zamanı denir. Birden fazla uyaran ve her bir uyaran için belirlenen bir tepki durumuna ise seçici reaksiyon adı verilir. Reaksiyon zamanı karar verme yani doğruluğu anlamak amacıyla da çalıştırılır. Yine burada reaksiyon zamanı çıkmış sınav sorusuydu değerli arkadaşlar. Basit reaksiyon ise karar vermenin hızını gösterir. Beceri öğrenimi açısından karar verme konusunda farklı etkenlerden bahsetmek mümkündür. Bunlar uyaranların sayısı, hareket zamanı, sezinleme, uyarı, tepki, ardı ardına uyarı verme durumu olarak ifade edilir. Yine orada çıkmış sorularımız var değerli arkadaşlar. Dikkat teorileri aynı anda birkaç nesneden veya düşünce silsilesinden birinin canlı, belirgin tarzda zihin tarafından algılanmasına dikkat denir. TDK'ya göre duygularla düşünceyi bir şey üzerinde toplama dikkatin basit tanımı olarak ifade edilir. Bunlar yine çıkmış soru, çıkabilecek sorudur arkadaşlar. Dikkat olarak ifade edilir. Beceri öğreniminde dikkat kavramı çok önemlidir. Hem yapılan harekete odaklanmak hem de çevre değişikliklerini algılamak ve uyum sağlamaktaki zorluktur. Bütün yönleriyle bakıldığında beceri öğreniminde dikkatin önemi aynı anda birkaç işin başarılı bir şekilde aynı anda yapılabilmesidir. Dolmuş şoförünün araba kullanırken para sayabilmesi örnek olarak verilir. Canlılık düzeyi karar vermenin çabuk ve doğru bir şekilde yapılması gerektiğinde performansın önemli bir başka belirleyicisi ise canlılık düzeyini ifade eder. Hem fizyolojik hem de psikolojik süreçleri içeren bir kavramdır. Ters U hipotezi canlılık teorilerinden bir tanesidir. Buna göre canlılığın düşük ya da yüksek olma durumuna göre karar verme performansı düşüktür. Canlılık düzeyi yapılacak beceriye göre değişir. Beceri çeşidine bağlı olarak belirlenmesi gereken bir optimal seviyesi vardır. Canlılık düzeyi düşükse performans da düşüktür. Canlılık optimal seviyeye eriştikçe performans artar. Fakat bu noktadan sonra canlılık düzeyindeki artış performansı azaltır diyoruz ve birinci kademe sporda öğrenme ve öğretme ikinci ünite konu anlatımımızı da burada sonlandırıyoruz. Üçüncü ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.